Kar payı ödeyen hisse yoğun fonlar, portföy yönetim şirketleri tarafından profesyonel yönetilen ve ana stratejisi kar payı temettü dağıtan şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapmak olan yatırım fonlarıdır. Türkiye bankaları üzerinden yatırım hesabı açarak elde edebileceğiniz bu fon çeşitleri 5 portföy şirketinde mevcuttur. Bu fonları aşağıdaki tabloda göreceğiniz üzere 5 ana madde halinde sıralayabiliriz. Son 5 yıllık performansları temettüler haricinde 910 kat yükseliş göstermiştir. TEFAS sisteminden görebilirsiniz. Ancak Türk borsasının 2 yıldır yüksek faiz ortamında olduğu için borsanın ve bu fonların performansından baskılanmıştır. Bu çerçevede cari yılda fonlar hisse senedi artışından persent 15 civarında getiri sağlarken persent 4, persent 927 arasında nakdi temettü ödeyerek yatırımcılarının hesabına nakit para yatırmışlardır. Ata Portföy ve Azimut Portföy'ün fonları önceki yıllara dayanırken kurumsal itibarı olan İş Portföy kar payı ödeyen fonunu 2024'te açmış ve Garanti Portföy ise 2025 yılında böyle bir fon oluşturmuştur. Dolayısıyla nakit temettü ödeyen fonlar artış trendi içerisindedir. Bu fonların amacı ve avantajlarını 7 madde halinde listeleyebiliriz. 1. Kayıp riskini azaltır. Borsada tek veya birkaç şirketin doğrudan hisse senedini alırsanız şirketin zararı doğrudan sizin yatırımınızda aynı oranda düşürür ve şirket iflas ederse sizin yatırdığınız paranız da sıfırlanır. Bu fonlar 15-20 şirket hissesini sizler için portföy yapar. Bir şirket çok zarar eder ya da batarsa sizin yatırımınızdaki zararı minimize edersiniz. 2. Çeşitlendirme. Borsaya yatırım yapmak istediğinizde tek veya birkaç hisse aldığınız zaman hem belirli şirkete hem de belirli sektöre yatırım yapmış olursunuz. Borsa istikrarlı gitse bile yanlış seçmiş olduğunuz şirket ya da sektör yüzünden zarar etme olasılığınız çok yüksektir. 3. Çifte kazanç fırsatı. Bu fonlardaki amaç iki türlü kazanç sağlamak olup birincisi şirketlerin karlılığını artırarak hisse senedi fiyatlarının artışından kazanmaktır. İkincisi ise bir yılda düzenli şirketlerin karından dağıttıkları temettü, kar payı ile doğrudan nakit ödenerek nakit akışı sağlamış olursunuz. 4. Varlık kalitesini artırır. Finansal gelişim için yatırımcılar genelde nakit akışı sağlayan varlıklara yönelir. Bu fonların yardımı ile kendinize yıl içerisinde düzenli para ödeyen kaliteli bir varlıkla pasif gelir sağlayabilirsiniz. 5. Vergi avantajı. Türkiye'de en az persent 75'i hisse senetlerinden oluşan fonların vergi stopajı persent sıfırdır. Dolayısıyla aldığınız nakdi temettüler de vergiden muaftır. 6. Enflasyona karşı koruma potansiyeli. Uzun vadede karını düzenli olarak artıran ve temettülerini büyüten şirketlerin hisselerine yatırım yapan bu fonlar, dağıttıkları nakdi gelirin ve hisse senedi fiyatlarındaki artıştan dolayı oluşan fon büyümesi enflasyonun üzerinde bir büyüme gösterme potansiyelini taşır.
Bu da alım gücünüzü korumaya yardımcı olabilir. 7. Dünyanın 8. harikası bileşik getiri. Albert Einstein, bileşik getiriyi dünyanın 8. harikası olarak tanımlamıştır. Keza dediği gibi bunu yatırım yaparak lehine çevirenler fayda sağlarken sürekli borç alanlarsa bedelini düzenli şekilde öderler. Elde edilen temettüleri tekrar fona yatırarak otomatik ya da manuel her dönem daha fazla fon payına sahip olursunuz. Bu süreç bir sonraki temettü dağıtımında daha büyük bir temettü almanızı sağlar ve yatırımınızın hızlanarak büyümesine olanak tanıyan bileşik getiri, compound interest etkisini yaratır. Bu fonların dezavantajları ve risklerini 5 madde halinde listeleyebiliriz. Yüksek risk oranı, risk skalası, Türkiye'deki yatırım fonları 1, en düşük risk ile 7, en yüksek risk arasında bir risk skalasında derecelendirilir. Temettü fonlarının risk düzeyi 6'dır. 2. Volatilite, oynaklık. Fonların büyük çoğunluğu Borsa İstanbul'daki BIST hisse senetlerine yatırım yapar. Hisse senedi 7 piyasaları doğası gereği oldukça oynaktır, volatildir. 3. Kısa ve orta vadede ana paradan kayıp riski. Fiyat düşüşleri, piyasalarda yaşanan genel satışlar, ekonomik krizler veya sektörel olumsuzluklar nedeniyle fonun portföyündeki hisse senetlerinin değeri hızla düşebilir. Ana para kaybı, fonun değeri, pay fiyatı, dağıttığı temettü geliri ne olursa olsun fonu aldığınız fiyattan daha aşağıya inebilir. Bu durum özellikle kısa ve orta vadede yatırım yapan yatırımcılar için ana para kaybı riskini ortaya çıkarır. 4. Temettü miktarının garanti olmaması. Bir şirketin geçmişte düzenli temettü dağıtmış olması, gelecekte de dağıtacağı anlamına gelmez. Şirketlerin kar payı dağıtım kararı yıllık genel kurullarda alınır ve karlılığa bağlıdır. Fonun elindeki hisselerden elde ettiği toplam temettü miktarı ve fonun dağıtım oranı her yıl değişkenlik gösterebilir. 5. Yoğunlaşma riski. BIST yoğunluğu. Temettü fonlarının büyük bir kısmı yalnızca Türkiye, BIST piyasasında işlem gören, temettü ödeyen hisselere yatırım yapar. Bu durum portföyü tek bir ülkenin ekonomik ve politik risklerine karşı daha hassas hale getirir. Türkiye piyasasına özgü bir kriz veya olumsuz gelişme tüm fonun performansını olumsuz etkileyebilir. Sonuç olarak avantajlar ve dezavantajlar göz önüne alındığında temettü fonları genellikle aşağıdaki niteliklere haiz yatırımcılar için uygundur. Uzun vadeli, 5 yıl ve üzeri yatırım ufku olan, yüksek piyasa oynaklığını ve ana para kaybı riskini tolere edebilecek, temel amacı düzenli nakit akışı sağlamak olan ve uzun vadede bileşik getiri sağlama hedefi olan kişiler. İçeriğimizi beğendiyseniz bu tür finansal analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenerek bize destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kazançlı günler dilerim.